Selamlar dostlar, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bugün yepyeni bir simülasyon oyunuyla sizlerin karşısındayım. Arkadaşlar oyunumuzun adı Supermarket Simulator. Henüz yeni çıktı dediğim gibi. Steam sayfasında e, sayfasına erişmek için Steam'de arama kısmına Supermarket Simulator yazarak, oyun adını yazarak e, ulaşabilirsiniz. Zannediyorum şu anda indirimde. Eğer hoşunuza giderse videodan da izlemiş olun. E, bakın beğenirseniz bir Steam sayfasını ziyaret edin derim. Hatta bana kalırsa da alın. Çok tatlı bir oyun olmuş. Fiyatı da öyle pahalı bir şey değildi galiba. Şimdi arkadaşlar şöyle ayarlar, çok detaylı bir ayar olayı yok. Ee, zannediyorum şu an evet. Erken erişim oyunu. Biraz oynadım. Çok fazla oynamadım. Şöyle devam demiyorum. Yeni oyun diyerek şöyle kaydımız silinecek galiba. Evet. Arkadaşlar bildiğiniz market işletiyoruz. Şimdi ee, hızlıca oyuna dalıyorum. Muhabbetimizi ederiz. Süpermarket Simülatör'e hoş geldin diyor. Oyunun müziği falan da vardı da sıkıntı olmasın diye e, menüdeyken sesini açmadım oyunun. Küçük bir bakkal olarak başlayıp işletmeni mükemmel bir süpermarkete dönüştüreceksin. Ürün tedarik edip raflara, raflara dizerek başla. İflas etmemek için satış fiyatlarını ayarlamayı unutma. İyi, e, iyi eğlenceler de demiş. Ve oyun bizi saldı buraya. Bilgisayarını kullanarak ürün sipariş et diyor. Sol üstte eğitimi görüyorsunuz. Şöyle bir ortamdayız. Galiba yerli yapım bir oyun. Türk yapımı bir oyun diye biliyorum. Yanlış eğer bilmiyorsam. Evet, böyle bir yerde başlıyoruz. Şimdi çok fazla gezinmeyeceğim. Daha sonra gezeriz. Evet, böyle son model araçları falan da var. Buraya çıkılıyor mu? Aha. Vallahi çıktım. E. Aa, buraya atlayabilir miyim lan? Neyse ya. Buraya çıkılıyor mu? Konu, konuyu dağıtmayayım. <laughs> Can neredeydi la? Sokakta mıydı? Şimdi ha bura. Tamam. Evet, burası bizim bakkalımız. Şimdi birazcık oynadım dediğim gibi. Uzun uzun oynamadım ama şöyle önden girip bir baktım. Gerçekten keyifli bir oyun. İlerisini görmedim gerçi ama ürün sipariş et diyor. Toptancı kısmından evet, gördüğünüz gibi ürünler çıktı. Şimdi bu ürünlerden sipariş edeceğiz. Daha sonra işte level atladıkça falan ürünlerimiz açılacak. Şimdilik başlangıçta iki tane rafımız var. Evet, burası kasamız. Bura kilitli ve böyle dükkanı falan büyüteceğiz. Şimdi ne kadar para, parayla başlatıyor? Bize elli dolar paramız var. Sabah sekiz saat sağ üstte görüyorsunuz arkadaşlar.
Şimdi mısır gevreği otuz beş nokta seksen sekiz dolar. Çok küçük yazıyor. Şurada görüyorsunuz. İçinden on iki tane çıkıyormuş. Şimdi biz burada ne alsak? Önce bir tane ekmek alalım. on iki tane yine aynı şekilde bir, bir kutuda, bir kolide on iki tane. on bir nokta seksen sekiz dolar. Yanlış görmüyorsam. Ee, unumuz var. Un da alalım. altı nokta otuz iki dolar. Bakıyorum. Toz şeker var. Makarna var. Yağ var. Bir tane de makarna çektim. Kaç oldu? yirmi altı olduk. Toz şeker çektim. otuz dokuz olduk. Yağ çekemem değil mi? Yağ çekemem. Bir dakika pardon. Yağı iptal et. Onun yerine ne çekebilirim? Bir daha un çekebilir miyim? Vallahi çektim. Aa bir dakika. Kargo ücreti de dört dolar. Evet, sıfır nokta yirmi dört dolar eksiye düştüğüm için çekemiyorum. Şunu bire düşür. E bundan da ucuz bir şey yok ki. altı nokta otuz ikiden daha ucuz bir şey olmadığına göre mecbur sipariş vereceğiz. Tamam. Yolla gelsin. Evet bakın altı dolarımız kaldı sağ üstte arkadaşlar. Ve direkt buraya anında sipariş verir, verir vermez geliyor. Şimdi böyle sol tıkla açarak direkt raflara döşüyoruz. Şimdi bu neydi? Şeker. Şeker. Nasıl yapalım? Şöyle şekeri en alta dizelim. Basılı tutuyorum. Sol tık arkadaşlar. Sonra götürüp bunu böyle koliyi, boş koliyi atıyoruz. Bu makarnaydı galiba. Aynen. Ee, onu da... Gerçi çok fazla ürün yok. Şimdilik makarnamızı da şuraya döşeyelim. Tamam. Bunu da koyduk. Bu neydi? Un. Unu da buraya döşeyelim. Geriye ne kaldı? Ha, ekmek. Ekmeği de en üst rafa şöyle döşeyelim. Hemen düzene girmez yani. Şimdilik böyle başlayacağız ama ürün aldıkça raflarımız dolacaktır. Haydi bakalım. Pardon, dükkanı açmadım. Şöyle dükkanımızı açalım ve müşterilerimizi bekleyelim. Heh, ışığımız da yandı. Güzel. Aa, fiyat. Şuradan fiyatları ayarlıyorduk. Çok pardon. Bakın piyasa fiyatı diyor üç nokta doksan altıymış. Ben ne yapıyorum? üç nokta üç nokta doksan beş. Ulan var ya, piyasanın altında veriyorum ha. üç nokta on iki diyor. üç nokta on.
Hızlıca şunu da girelim. Ama üç nokta yetmiş. Şu dört nokta seksen. dört nokta seksen. Şimdi mesela bak bu un aldı galiba. Unu ucuzdan geçeceğiz. Yapacak bir şey yok. Ha, şeker almış. Şekere fiyat girememiştim. Tıkladım bir kere, kasaya geçiyor zaten arkadaşlar. Şöyle ürüne tıklayarak okutuyoruz. Ne kadar tutmuş mesela? Burada yazıyor. iki nokta otuz dolar. <laughs> Tutar mı yani? Normalde kaç paraymış? Bir dakika dayı. dört nokta lan var ya. Geliş fiyatından mı verdik? Ne yaptık iki tanesini? Aldık. Kaç para verdi bize? on dolar vermiş. Adamın aldıklarının tutarı iki nokta otuz dolar. Çünkü biz fiyat girmeden önce aldığı için. Vallahi beleşten kaptın dayı. Para üstü yedi nokta yetmiş dolar vereceğiz. Şöyle beş, altı, yedi ve yetmiş sent mi oluyor? Ne oluyor artık? altmış, yetmiş. Space'e basarak yolluyoruz arkadaşlar. Evet. Hoş geldiniz ablacığım. Hoş geldiniz. Bakın şimdi kart verdi mesela. Ne kadar tuttu? yedi nokta altmış beş diyor. Tıkladım cihaza. Tutarı giriyorum arkadaşlar. yedi nokta altmış beş. Okeyliyorum ve para geliyor. Efendim hoş geldiniz. Hemen bakıyorum beş dolar verdi. Zaten para üstünde diyor bir nokta doksan. bir şöyle elli beş seksen beş beş daha doksan yapar. Haydi Allah. Hemen girelim. sekiz buçuk. Pardon. Ablacığım hoş geldiniz. dört nokta seksen. Tamam. Ne kadar vereceğim? beş kuruş. Yani beş sent. Selametle. Efendim hoş geldiniz. Buyurun. Mesela bakın. Ee, şu an otuz altı dolarımız olmuş. Şu an ürün sipariş edebiliriz mesela. Bizde ne yok? Bak yüz dolar verdi. Toplam dört nokta seksen dolar tuttu aldıkları. yüz dolar verdi. doksan beş nokta yirmi para üstü. Böyle yetmiş, seksen, doksan, doksan beş, yirmi. Selametle. Benim hoş geldiniz. otuz cent. Şöyle otuzu verdik, yolladık. Evet, şimdi hemen bilgisayara geçiyorum. Bizde ne yok? Şu mısır gevreğinden yok. Ee, yağdan yok. Şeker bir dam versek veremeyiz lan, o kadar paramız yoktu. Neyse bunları bir verelim. Bunları niye veremiyoruz? Çünkü paramız yetmiyor değil mi? Ben valla bonker bonker veriyorum ya. Tamam, sadece bundan verebiliyoruz. Evet, mısır gevreğimiz geldi. Onu da şuraya dizelim. Şöyle G'den koliyi yere bırakabiliyorum arkadaşlar. Bunun fiyatını hemen bir girmem lazım. beş nokta doksan beş.
Evet. Bakın gördüğünüz gibi piyasa altına veriyorum var ya. Açılışı özel. Gel vatandaş. Halkın marketi. Aranızdan biri. Hoş geldin abi. otuz hemen yirmi beş, beş daha otuz. Haydi yallah. Efendim hoş geldiniz. Un güzel abi bak. Kaliteli un yani. Sen hiç kafanı yorma. Bozuk çıkarsa geri getir ha. Tamam, değişiriz birebir. Ayıp ediyorsunuz ya. Yeni açıldık burada. Şu komşuyuz şunun şurasında. dört nokta yanlış girdim seksen. Selametle birader. Şöyle aldım. bir nokta doksan. Hop elli. yüz seksen ve hop doksan. Haydi yallah. Evet. Şimdi fiyatları bir daha kontrol edelim. üç nokta on ikiymiş piyasa. Ben üç nokta on güzel. üç nokta doksan altı piyasa, ben üç nokta doksan beş. Hep piyasa altına veriyoruz var ya. Yani bir kuruş o da. <laughs> Bir sent de bazılarında üç sent falan. yirmi iki dolarımız olmuş. Bir de yağ sipariş verelim mi? Bence verelim. Şöyle zaten kargo ücreti de var. Bunu da şöyle nereye düşesek? Şuraya, şuraya döşeyelim. Isır gevreğiyle yağ hiç yan yana olur mu? Olmaz. İdare edin arkadaşlar. <laughs> Yani. Aa, fiyatı fiyatı fiyatı. Bakayım unutuyorum ya. dört nokta kırk beş. Tamam, şimdi oldu. Efendim hoş geldiniz. doksan altı nokta otuz mu? Ay pardon. Sağ tıkla geri alıyoruz koyduğumuz parayı. Kasadaki paraları sağ tık yaparak yaptım zaten. doksan beş, doksan altı, otuz. yirmi beş, otuz. Haydi yallah. Hoş geldiniz efendim. Hoş geldiniz. Ha, kart verdin değil mi? Pardon abiciğim. yedi nokta altmış beş. Hop. Haydi bakayım. Evet, solda alışveriş tamamla. yirmi beş tane müşteriden alışveriş yapmamızı istiyor. Alışveriş tamamlamamızı. Şöyle haydi selametle. Hoş geldiniz. dokuz nokta beş. Selametle efendim, selametle. Aa, un bitti. Un bitmiş la. Hemen un sipariş edebiliyor muyum? Unla biraz da makarna verelim. Abicim hoş geldin ya. beş nokta doksan beş. Selametle abim. Kendine iyi bak. Allah'a emanet.
Sağ tıkla geri alabiliyorsunuz tekrardan kutuya. Yanlış yere koydum. Bir alt rafa koydum. Yanlışlıkla ve un. Unumuzdan da hemen koyalım. Tamam. Geliyorum be, patlama zili, zili öttürüp durmayın. Öf. Hoş geldiniz. on iki nokta on beş. on iki nokta on beş. Evet. Güzel. Buyurun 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 efendim buyurun. Hoş geldiniz. Çok iyi mısır gevreklerimiz ya. Ha para pardon. Hadi Allah'a emanet birader. Kendine iyi bak. Gel vatandaş gel. Yeni açıldık. Uygun fiyatlı market kaldı mı ya? Duvardaki düğmeyi kullanarak ışıkları aç. Oğlum ışıklar zaten açık ya. Ablacığım hemen sana şöyle on sentini verdim. Kuruş diyeceğim ya. on kuruşunu verdim. Sen kendine iyi bak ama. Hadi bakalım. Hoş geldin abi. Hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Vallahi dayı topladı bir şeyleri ama. Hoş geldin efendim. Hoş geldin. Bakın tam denk para verdi. Para üstü yok mesela. Direkt space'e basıp yolluyoruz. Zaten para üstünü yanlış verdiğinizde burası yeşil olmuyor arkadaşlar. Orası da kırmızı falan oluyor. Görmüşsünüz, fark etmişsinizdir. Okudum. Evet. Devam. Tam denk para üstü verdi bu da. Evet, sağ üstte görüyorsunuz saati. sıfır sekiz elli oldu. Saat tam şu an dokuzda gün bitiyor arkadaşlar. üç nokta yetmiş. Evet. Bu arada sevgili arkadaşlar ilk canlı yayınımızı yaptık. İzlemeyen kardeşlerim varsa kanalın e, kanalda canlı kısmına tıklayarak ana sayfada hemen yanında videoların yanında galiba aynen canlı kısmına tıklayarak böyle şunu bir hemen birimizi bekletmeyelim. Efendim hoş geldiniz. Yapmış olduğumuz canlı yayını izleyebilirsiniz arkadaşlar. Yayın tekrarı duruyor. Ee, inşallah canlı yayınlarımız da devam edecek. Ranchsimulator yayını olmuştu. Çok teşekkür ederim katılan tüm kardeşlerim. Sağ olsunlar, var olsunlar. Ee, elimden geldiği kadar duyuracağım canlı yayın yaparsak. Ee, duyurmadan da açabilirim bazen. Hani sürekli bu e, bu şekilde tabii ki de devam etmez. Yani genel olarak bir program yapıp duyuracağım ama e, anlık olarak sürpriz yayınlar da açabilirim. Ee, onu da söylemiş olayım arkadaşlar. Sizler de kanalı takip etmeyi, abone olmayı unutmayın. Çok güzel videolar gelecek yayında da özellikle. Farklı oyunlar da gelecek. Ranchsimulator gibi, Farming Simulator gibi oyunlar da gelmeye devam edecek. Şöyle enter'lıyorum ve yeni güne şöyle bir geçelim.
Ne diyor? yüz altmış dört nokta sıfır beş dolar giderimiz, gelirimiz var. Tedarik giderleri yüz on sekiz nokta sıfır dört. Toplamda kırk altı dolar kadar bir karımız var. Bugüne itibaren günlük faturaların gelecek. Son ödeme günleri gelmeden bilgisayarından ödeme yapmayı unutma. Yoksa otomatik ödenirler demiş. Haydi, ne kadar fazla elektrik cihazın olursa faturaların o kadar artar. Hadi hayırlısı. Ne diyelim? Şimdi şeker, un. Şekerli unu bir alalım. Bu ikisi daha acil. Böyle ekmek de alacağım, orada gördüm. Tamam, yeter. Heh, iyi oldu. Oldu mu? Şuraya koy. Evet, raflarımız böylelikle boş kalmamış oluyor. Tamam, bence güzel oldu ya. Sipariş vermediğimiz bir şey yok değil mi? Rafta olmayan hiçbir şey yok. Peki. Şöyle bismillah diyerek dükkanımızı açıyoruz. İsim verilebiliyor mu? Markete merak ediyorum doğrusu ama ben öyle bir şey görmedim. Ama olabilir. Onu da söyleyeyim. Yani ben görm- görmedim diye olmayacak diye bir şey yok. Olabilir. Bekleyip göreceğiz. Arkadaşlar oyun keyifli. Ee, gelişiyorsunuz. Yeni yerler açıyorsunuz. Yani dükkanınız genişliyor. O yönden çok iyi. dört nokta sekseni şöyle yapıştırdık. Hadi Allah'a emanet abicim. Kendine çok iyi bak. Görüşürüz. Bilgisayarı kullanarak bir ürün sat lisansı satın al. Kaç para oğlum onlar? Mobilya kısmında var mı alacağımız bir şey? Yok. Tamam. bir nokta otuz bir. bir nokta otuzunu verdik. Hadi kendine iyi bak. Efendim hoş geldiniz. Yeni mağazamız, kusura bakmayın çok fazla çeşidimiz yok.
Şöyle bir nokta doksan. Evet. Hoş geldiniz ablacığım. dokuz nokta yirmi beş. Haydi yallah. Haydi bakalım. Buyurun buyurun. Şöyle on iki kırk beş. Yanlış verdim. kırk beş. Evet. Ürün lisansları kaç paraydı ya? Ona ben niye bakamadım? Böyle yönetim. Bilemedim ki. iki yüz dolar istiyor ama ya. Lan yaparız ya. Çalışmaya devam. elli beş. Şöyle elli. Şöyle elli beş. Haydi yallah. Gabız. Versene kartı. Oynatıp duruyor orada. yedi nokta doksan. Abicim Allah'a emanetsin. Kendine çok iyi bak. Ablam hoş geldin. Hemen şöyle ateşliyorum. Haydi yallah. Sıfır yazıyordu gördünüz. Abicim hoş geldin abicim. Ulan şu para üstünü tam verenlere var ya. Adamsınız siz var ya, siz adamsınız adam. Bu da bizim bisiklet ama henüz binemiyoruz. Efendim hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Şöyle hemen seksen dört nokta kırk beş, elli, altmış, yetmiş, seksen dört. Şöyle tamamdır. Efendim hoş geldiniz. Görüyorsunuz ışık hızıyla okutuyoruz. on üç nokta otuz. Versene ya. iki on. Aa! Aa! Adama yanlış para verdim. Bu hırsızlık dedi ya la. <laughs> Abicim Allah'a emanet. Oğlum ne hırsızlığı, düzgün konuş bak benimle. Kofik. Mısır gevreği ve makarna ne ara bitti ya. Toptancı ürünler dedik. Mısır gevreğinden bir tane, makarna ve şekerden de birer tane şöyle hemen yazıyorum.
Vallahi içeride sıra oldu. Geldim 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 geldim. Abicim hoş geldiniz. Başka bir isteğiniz var mı? Teşekkür ediyorum. Hoşça kalın. Efendim hoş geldiniz. Başka bir arzunuz var mı? Olmasın zaten. Yallah. kırk on. Abi bozuk yok, bozuk. Aldı git şunu. Bir dakika, yanlış oldu. Efendim, aa ışığı yakmadım mı lan? Ha, yanıyor. yetmiş hemen elli altmış yetmiş yallah. iki otuz beş. bir iki tamam. üç nokta on. Hemen yazalım şöyle. Selametle efendim, hoş geldiniz. beş nokta doksan beş. Arkadaşlar bu fiyatlar böyle kalmaz diye düşünüyorum. İlla ki değişir. Aa ne bitti la oğlum, gevrek falan döşemedik ki. Eyvah, yok satıyoruz. Mağazacı, mağazacılık bana çok uzak bir şey değil. Tecrübeliyim diyebilirim yani. Az çok anlıyorum. Şunu da döşedik. Şöyle boş kutuyu fırlattık. Hemen. Yallah. Haydi Allah'a emanet. Abicim hoş geldiniz. yirmi hemen hemen. Hemen efendim. Ve evet. Yağımız bitiyor. Şekerimiz bitiyor. Şey pardon. Şeker değil lan. Unumuz bitiyor. Un. Ablacığım kapatıyoruz galiba ya. Hadi. Hadi bakalım. Allah'a emanet. Evet. Şimdi kaldık dükkanımızda. Baş başa sağ üstte görüyorsunuz arkadaşlar. yüz seksen dört nokta yirmi dolar paramız kaldı. Ve ürünlerimizin zaten siparişini verdik sayılır. Bir yağ, yağ versek yetecek şimdilik. Yeni şeyi de bir dahaki bölümde açarız diye düşünüyorum. Arkadaşlar güzel bir oyun olmuş. Ben sevdim. Böyle simülasyon oyunlarını biliyorsunuz. Seviyoruz. Yani ben severek oynuyorum. Siz de umarım beğenmişsinizdir. Eğer bu oyunu beğendiyseniz ve seri olarak gelsin istiyorsanız mutlaka videoyu beğenerek destek olmayı unutmayın. Ee, emin olun video, videoları beğeninizden anlıyorum. Videoya like atıp atmadığınızdan anlıyorum. Seriyi beğendiğinizi ya da beğenmediğinizi. O yüzden desteklerinizi bekliyorum arkadaşlar. Güzel oyun olmuş. Devamı dediğim gibi videoyu beğenirseniz gelecek. Daha çok güzel şeyler yaparız. Burayı genişletiriz. Yeni, yeni raflar alırız. İçecekler, şunlar bunlar falan.
Hepsini ayırırız. Bayağı güzel olur diye umut ediyorum. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kendinize çok iyi bakın. Sonraki videolarda veya canlı yayınlarda görüşmek üzere diyelim. Allah'a emanet olun ve hoşça kalın.